Döne döne itaatkar bir köle, neler geçiyor aklımdan, tövbe tövbe.
Selamünaleyküm.
Benim herif bir zomifte.
Nasıl bir insansın ya? Ya o adam senin yüzünden orada yatıyor. Sen nasıl?
Cio.
Sen nasıl beş?
Tamam teşkil yapma.
Sikerim sen de belanı. Sus. Bak. Bu çocuk ne senin oğlun ne de sen onun babasısın artık. Siktir git buradan.
Mermi diyaframını yırtmış. Akciğerin sol alt kısmında çok ciddi bir hasara neden olmuş. Karaciğerde yine yırtık vardı. Midesinde delik vardı.
İçeriz oğlum içeriz. Sabaha kadar içeriz.
Anne ben çok korktum. Babam beni kurtaracak diye çok da korkmadım.
Alya.